O gün İsrafil sura üflemedi ama Hülagü Bağdat'a kıyameti getirdi. Bu sözler 1258'de Hülagü Han'ın komutası altında birleşen Moğol ordularının Abbasi Halifeliği'nin başkenti Bağdat'ı yerle bir ettiğinde dönemin tarihçileri tarafından söylendi. 1258'de Cengiz'in torunu Hülagü, Abbasi halifesi El-Müstasım'a Bağdat'ı teslim etmesi için bir ferman yollar. El-Müstasım, Bağdat'a geldiğinde karşılaşacağın tek şey Allah'ın gazabı olacaktır diye cevap yollar. Bu cevap üzerine Moğol ordularını arkasına alan Hülagü, Bağdat'a adeta kıyameti yaşatır. Kimi kayıtlara göre 400 bin insan öldürülür. Dönemin en önemli şehri olan Bağdat'ta kütüphane, cami, medrese, kısaca ne varsa yakılıp yıkılır. Son Abbasi halifesi olan El-Müstasım atlara çiğnetilerek öldürülür. Savaşın sonunda Hülagü şu meşhur sözleri söyler. Tanrım, ya beni yaratmayacaktın ya da Arapları. Ayrıca şehrin yıkılmasından dolayı Bağdat İslam dünyasındaki kültür merkezi özelliğini kaybeder.